Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradaki anlatacaklarım yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. E, kendi kişisel görüşlerime dayanmaktadır. E, kıymetli yatırımcı arkadaşlar, son zamanlarda bir hayli e, yıprandık, yıpratıldık. E, ancak şunu bilmemiz gerekiyor ki bu ilk değil ve son olmayacak. E, daha önceden de benzer şekilde farklı farklı gerekçeler sunularak e, borsada e, uzun bir süre böyle düşüş eğiliminde olmuştu şirketler. Daha sonrasında her zaman endeksin görmüş olduğu rakamların her zaman daha üstüne gidip her sene daha yeni bir zirve e, gösterdiler borsaya. Bu sene için şunu konuşuyorum. iki Ocak'tan itibaren düşmeye başladı. Yani iki bin yirmi üç adına henüz e, iki bin yirmi ikinin zirvesini geçmeye yönelik bir hamle hareketimiz olmadı. E, yani yıl uzun. E, şu an için beş ay, e, yani Mayıs'a geldik, beşinci aya geldik. Ama önümüzde geri kalan aylar var ve e, diğer dört beş seneye göre farklı bir durumumuz var ülke olarak. Çünkü e, piyasalarda, iç piyasalardaki olan gelişmeler ve yurt dışındaki gelişmelerden etkilenmeme gibi bir durumu yok borsamızın. Bir başka ülkedeki e, olan sorun e, bizim de aynı şekilde ikili ilişkilerimizde öne çıkan ülkelerse e, ister istemez etkileniyoruz yurt dışındaki olaylarda. Yurt içindeki olaylarda da e, hem e, siyasi e, istikrar hem de e, Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu kararlar, e, ülke içerisindeki olan e, huzur, refah seviyesinin artması, bunlar e, güvenli bir sistemin oluşması, bunlar bizim borsamızı etkileyen unsurlar. E, iç karışıklıklar e, hiçbir zaman bir ülkede e, hisse senedi bazında, borsa bazında e, faydalı olduğu görülmemiştir. Yani bir ülkenin iç karışıklığı varsa borsası düşer. Bu nettir yani. Şimdi iki Ocak'tan beri olan bir gelişme var. Nedir? iki bin yirmi üçün iki Ocağı'nda e, fonlar e, eksik teminatlarını tamamlamak için e, bir uyarı aldılar ve bunları dediler ki bir an önce tamamlayın. Ve hızlı bir şekilde satış başladı. Yatırım fonları ve emeklilik fonları olmak üzere. Ee, ve bu fonların satışı ile birlikte fon ağırlığında olan hisse senetleri düşüşe geçmeye başladı. Ve daha sonrasında Şubat ayına geldiğimiz zaman da e, yani ülkemizde e, çok ciddi anlamda büyük e, yaraya sebep olan, bu kadar insanın e, ölmesine sebep olan, aynı şekilde yaralanan insanlar, maddi manevi zarar uğrayan insanların olduğu, on bir ilin etkilendiği o acı olay E, buradan ölenlere Allah rahmet eylesin. E, kalanlara da Allah sabır versin. Gerçekten çok zor. Büyük bir sınavdan geçiyoruz ülke olarak. on bir ilimizin ve bu illerimiz de e, büyük iller, büyük nüfuslu olan iller, e, yerleşimin çok olduğu iller olduğu için hem borsa yatırımcısı olarak hem normal e, vatandaş olarak çok etkilendik. E, şimdi diğer bir husus da seçim var. Evet, yani Cumhurbaşkanlığı seçimi ve milletvekilliği seçimi. Bu da haliyle e, yani milletvekilliği seçimi de tabii ki piyasaları etkiliyor ama e, ülkemizde Cumhurbaşkanlığı sisteminde olduğu için Cumhurbaşkanlığı sistemi ve seçimi daha çok merak e, edildiğinden dolayı sonucun kararında gelecek olan ya da mevcut olan e, durum akıbetleri ne olacağından dolayı bir belirsizlik var. Aynı şekilde bunun e, ilk turda olmayıp ikinci turda olma ihtimalini de değerlendiriyorlar. E, ve e, böyle bir durum olduğu zaman da gene aynı şekilde belirsizliğin devam edeceğinden kaynaklı endişeler var. E, bu da tabii ki e, her zaman olduğu gibi iç karışıklık olan ülkelerde kendi para birimlerinde değer kaybı olur. Aynı şekilde e, yani hangi ülkenin daha çok ticareti varsa o ülkeyle, e, yani sözü geçme deme, demek istemiyorum ama o ülkelerin para birimlerinde hızlı artış yaşanır. Maalesef ki bizim ülkemizde dolar, euro ve diğer para birimlerinde öne çıkanlar bunlar en azından. Diğerlerinde de tabii yükseliş oluyor. Yani e, Suudi Arabistan riyali de yükseliyor T L'ye bazında baktığınız zaman. E, insanlar kur korumalı mevduat sistemini benimsediler. Hoşlarına gitti. Niye? Şimdi diyor ki ben T L'de kalıyorum evet ama bana zaten kur farkını verecek devlet. E, garantörüm kim? Devlet. Bir de bunun haricinde bankalar da kendi içerisinde yarış içerisinde olduğu için diyor ki getir bu parayı benim bankama koy, ben bunu çalıştıracağım, bir de sana buradan bir kar payı çıkartacağım diyor. Yani B E S sistemindeki gibi hem fondan para kazanıyorsun hem devletin vermiş olduğu e, destekten kazanmış oluyorsun. Ve inanılmaz derecede kur korumalıya ciddi bir para akışı oldu. E, bu iki Ocak'tan öncesine kadar şöyle bir durum yaşandı. E, kur korumalı da e, doların hareket etmemesinden kaynaklı, yani deprem olmamıştı henüz, e, seçim fiyatlaması başlamamıştı. E, kur yerinde hareket ettiği için kur korumalı da insanlar e, para kazanamadılar o arada. İlk baştaki girenler kazandı ama ortadaki girenler çok da istediğini alamadılar. O ara borsaya güzel bir para akışı oldu. Ama sonrasında bu fonların satış haberi sonrasında bir düzeltme yaptılar aslında. Dediler ki borsa tarafında fonlar acele etmesinler. Onlara biz Nisan'a kadar süre veriyoruz. Nisan'a kadar satışlarını tamamlasınlar dediler.
Şimdi e, bu büyük tutarlar olduğu için büyük tahta yapıcılar, piyasa yapıcılar da haliyle fon madem satacak niye buradan satsın? Basalım bize ucuzdan versin deyip borsayı aşağı çektiler. Satış eğiliminde olduğu için fonlar e, aynı şekilde farklı birkaç haber geldi yatırımcıları etkileyecek şekilde. Mesela yurt dışındaki Amerika tarafında bankaların iflas etme olayı bizim bankada, yani bizim bankalarımız çok kar açıklıyor. Çok ciddi derecede. Ancak e, yurt dışındaki bu haber e, bizim ülkemizdeki bu spekler, yani büyük balina oyuncular tarafından e, risk edilecek şeyler değil. Hemen ne yapıyorlar? Bankaları bir baskı altına alıyorlar. Aynı şekilde endeksi sırtlayıp yukarı götüren piyasa değeri dediğimiz e, en büyük iki tane şirket. Bakın, köklü veya güçlü veya çok kar değil. Piyasa değeri dediğimiz şey hisse senetlerinin e, işlem gören fiyatla çarpıldığı zamanki oluşan piyasa değeri dediğimiz şeye göre sıralanır. Yani affedersiniz, bu içi bomboş, boş bir şirket de olabilir. Siz bunu bir liralardan almışsınızdır. yüz seksen liralara götürmüşsünüzdür. üç yüz liralara, beş yüz, bin lira, bin liralar seviyesine götürmüşsünüzdür. E, şirketin piyasa değeri çok devasa şekilde yükselmiş olur. Ancak bu güzel bir şirkettir. Bu evet yatırım yapılmalıdır. Bu işte e, defter değeri düzgündür diyemeyiz kesinlikle. E, şimdi ne yaptılar? Piyasa değeri en yüksek olan şirketler e, başı e, Sasa ve Hektaş çekiyordu. Bu iki şirket tarafında e, cezalar gelmeye başladı. Borsa İstanbul tarafından bir baskı oluşturuldu bu hisselerle ilgili. E, sürekli özel durum açıklaması istediler ve sürekli brüt takası soktular. Emir iptal tedbiri verdiler. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bir yarış içerisindeydik. Endeks rally yapıyordu. Ama Borsa İstanbul tarafından kasıtlı olarak bu önde giden iki yarış atını bildiğiniz pistten çıkardılar. Böyle olunca da bu ikisi çıkınca BIST otuz tarafında bankalarda da böyle bir haber gelince endeksi sırtlayabilecek bir Ereğli'miz vardı. Ereğli de depremde haliyle İskenderun Demir Çelik Hatay'da olduğu için bir etkilenme söz konusu oldu. Ee, tabii ki oradaki fırsatçıları bilirsiniz. Demir Çelik ve e, çimento hisselerinde hızlı bir hareket yaptılar ama onun kalıcı olmayacağı çok belliydi. Yani bir operasyon çektiler. Kazanan kazandı. Ereğli tarafında da aynı şekilde bilançosu bugün açıklandı. Bilanço istenilenin altında geldi. Bir önceki bilançolara göre düşük geldi. Tabii ki büyük mesele bu değildi aslında. Büyük mesele iki bin on sekizden beri bizim e, sihirli bir kelimemiz vardı. Neydi? Temettü. Temettülerin başını çeken Ereğli'ydi. E, ne yazık ki Ereğli'nin ben temettü ödemeyeceğim demesi ne yaptı? Buradaki üçüncü yarış atımızı da almış oldu. Bankalar Garan, Ak Bankası, Yapı Kredi bunları çekmiş oldular. E, oradaki yarış atları gitti. E, ne kaldı geriye?
Hangisi sırtlayacak? Yıllardır e, sadece e, enflasyon kadar getiri sağlayan Aselsan mı yapacak bu işi? Yapamayacak maalesef, yapamadı da. E, havacılık endeksi, endeks giderken güzel bir prim yaptı. O da duruldu. Orada da bir yeni haber, yeni bir e, rally hareketi yok. Sindirme var biraz aslında. Yani e, on beş yirmi liralardan yüz elli lira seviyelerine getirip işte buralarda aşağı kadar karlar alınıp e, işte yüzlü rakamları sindirmesi için bekletiliyor haliyle. E, Pegasus da keza öyle. E şimdi baktığınız zaman endeksi yukarıya taşıyacak olan piyasa değerine sahip çok böyle hani ben önü çekerim diyecek bir şirket kalmadı. Ha, Tüpraş vardı. Tüpraş bölündü. Ee, yani şu an için aslında böyle hani bilançolar güzel gelse de fiyatlayamayacak. E, seçim var. Seçimin akıbeti belli değil. E, bunu çok güzel fırsat bildiler ve yatırımcılar herkeste bir aynı kafa vardı. Dediler ki e, aslında jeton düştü herkese. Dediler seçim var, borsa düşecek. Biz e, birkaç ay kala nakite dönelim. E, dolar ya da e, euro alırız şeklinde düşünen yatırımcılar ya da nakitte bekleriz diyen yatırımcılar e, hiç beklemedikleri şekilde iki Ocak'ta bir yukarı hareket gösterdi. Endeks sonrasında oradan itibaren her gün düştü. Yani her gün düştüğümden kastı nedir? Bir gün eksi dört yapmıştır. Ertesi gün artı bir ile endeksin kapatması bana bir şey katmıyor. Yani ben zaten oradan bir eksi üç yemişim. Ee, onun tekrar maliyetine gelmesini ya da kâra geçmesini beklemem lazım. Sürekli bu şekilde aşağı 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 şekilde geldi. Bakın e, gördüğünüz üzere şöyle altı aylık yaptığım zaman da e, düşüşü görüyorsunuz. Aynı şekilde bir aylık yaptığım zaman da ekranda da e, dört bin beş yüz seviyesine beş binli seviyelerden geldiğini görüyorsunuz. E, elli iki haftalık en yüksek borsamız beş bin yedi yüz dört puan yapmış. elli iki haftalık en düşükse iki bin üç yüz kırk altı. Şimdi iki bin üç yüz kırk altıya göre değerlendirirsek bu ne demek? Bugünden itibaren, yani iki Mayıs'tan itibaren iki bin yirmi iki iki Mayıs iki bin yirmi üç iki Mayıs arasında, yani son bir yılın en düşük seviyesi iki bin üç yüz kırk altı. Şimdi bu bağlamda düşündüğüm zaman şu an evet halen çok güzel bir primi var endeksimizin. Şurada da gösterelim. yüzde seksen ikilik bir e, yükselişi var. Yani bu ciddi bir rakam. Tamam, belki yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz görmüş olabilir ya da yüzde yüz on. Ama şu an itibariyle son bir yıl olarak değerlendirdiğimiz zaman borsamız güzel bir seviyeye geldi. Ha şu var ama son dediğim gibi e, bir aylık performansı, altı aylık performansında bir düşüş eğilimi var ve e, dört bin beş yüz seviyesine kadar gelmiyordu. E, biz en son ne zaman görmüşüz? Bakın bu, bu rakamları hemen şuraya getirelim. Burada ne varmış bakalım. Şurada, şurada bir dört bin beş yüzümüz daha var. Ne zaman? Depremin olduğu zamanlar. Onun öncesinde nerede var? Bakın on sekiz Kasım.
Şuradaki çünkü dört yedi yüz falan olur muhtemelen. Ondan öncesi gördüğünüz üzere Kasım ayına kadar geriledik. Ee, bu bizi geriye attı. Yani o kadar zaman e, yatırımcı nasıl diyeyim satmış olsaydı, belki o arada farklı yatırım araçlarında değerlendirmiş olsaydı parasını, e, şu anki geçen süre boşa geçmiş oldu. Bizim için çok kıymetli olmadı. E, bir de arkadaşlarım bazıları bir sitem ediyorlar. E, mesela diyorlar ki ya borsada işte Twitter'da, Telegram'da, YouTube'daki böyle e, borsayı analiz eden kişilerin sesi kesildi diyorlar. Arkadaşlar tabii ki kesilecek. Çünkü bu kişiler gerçekten ben de dahil çok profesyonel insanlar değiliz. Biz kendi gördüğümüzü analiz edip söylüyoruz. Ha, yatırımcı bunu bir kaynaktan okumamalı, bir kaynaktan dinlememeli, görmemeli. Yani her kaynaktan istifade edip doğru yolu kendisinin bulması lazım. Ve dahası burada piyasa büyüktür her şey. Borsa anlamında konuştuğum zaman. Piyasa her zaman büyüktür. Piyasa düşecek diyorsa düşer. Sen tutamazsın ya. Paranla tutamazsın onu. Yani paranla tutmaya çalışırsan sen kaybedersin. Her yerden satış gelir sana. Bunu bildikleri için ve dahası inanın düşürmek her hisse senedi için çok kolaydır. Yükseltmek çok zordur. Bakın yükseltmek kolay değil. Ama düşürmek çok kolay. Nasıl? Bugün borsanın en böyle şatafatlı yani beş bin yedi yüz seviyesindeki döneminde borsamız yüz milyar e, hacim yapıyordu. yüz milyar, yüz on milyar, yüz yirmi milyarın altına düşmüyordu. Hatta ben böyle dakika olarak değerlendiriyordum. İşte örnek veriyorum on dakikada bir milyar yapıyoruz yatıyorum ya da yarım saatte bir milyar hacim, böyle böyle hesap ediyordum. Şimdi onu yapamıyorum. Niye? Hacim düştü otuz kırk milyarlara. E deprem olduğu zaman o kadar da on yedi yirmi milyar, otuz milyar o kadar düştü yani hacim. Ve bu düşüşün sebebinde de e, artık yani insanlar borsamızda şu an işlem yapmak istemiyorlar. Ciddi manada işlem kısıtlandı. Çünkü likite dediğimiz şeyimiz azaldı. Yani şimdi adam zaten bir başka hisse senedinde terste. Oradan yüzde otuzluk bir değer kaybı var. E şimdi e, borsaya sürekli yeni halka arzlar geliyor ve bu yeni gelen halka arzlarda ne oluyor? Yatırımcılar bin T L yatırıp kişi başına değerlendirdiğimiz zaman çok bir tutar değil. Ancak e, bu para sonuçta borsadan çıkıp gidiyor. Nasıl gidiyor? Örnek veriyorum. Diyelim ki e, şimdi Big Chef diye bir şirket halka arz olacak. E, halka arz büyüklüğü dediğimiz kısma bakmamız lazım. yedi yüz seksen milyon. Yani yedi yüz seksen milyon T L'yi şirket patronu kasasına koyacak. Bu para piyasadan gitti. Sonrasında ben bunu dağıtıldıktan sonra bir başka yatırımcıya satabilirsem ancak karşılığını alabiliyorum. Düşse de çıksa da birisi alırsa ancak benim e, alımım ve satımım gerçekleşiyor. Yani satış yoksa ben alış göndersem kimse satmadığı için gerçekleşmeyecek. Aynı şekilde Ben satış gönderdim, kimse almıyorsa satış gerçekleşmeyecek. Bundan kaynaklı olarak da e, dediğim gibi halka arzlardaki son bir aydır yapılan altı, yedi belki on tane halka arz oldu. E, ben karşı değilim halka arzlara kesinlikle. Ancak e, piyasa böyleyken, böyle belirsizlikler varken biraz yatırımcıyı koruyacak tedbirler alınması lazım. Yani şu an para girmesi lazım borsamıza. Bizim borsamızdan paranın çıkmaması lazım bu kadar çok. Sürekli bir para çıkışı var borsada. Bundan kaynaklı olarak da ne oluyor? İster istemez e, hisseyi istediğin kadar düşür. Alacak paramız yok. Paramız olmadığı için de ne oluyor? Düşüşü sadece seyrediyoruz. Ancak tahtadaki e, tahta sahipleri, oyuncular ters trade dediğimiz o an onu bir yatırımcıya satayım, fiyatın önemi yok, nasıl olsa düşecek e, ve ben gün sonunda ya da bir sonraki gün aynı şekilde elimde kalan diğer paylarla baskı oluşturup e, bu lotları sattığım rakamın altında tekrar koyabilirim garantisi gördükleri için de o şekilde rahat davranıyorlar. Yani izliyorum hisse senetlerini. Normalde biz o hisse senedinde yükseliş beklerken, örnek veriyorum bir T L gibi bir yükseliş de belki bir milyon, e, bir milyon lotluk işlem olması lazım ve en aşağı yüz elli iki yüz K net alış yapılması lazımken e, adam o bir lira seviyesini on bin lotla düşürüyor. Bir kapanış esnası veya gün içerisindeki serbest satışlar, panik satışları on bin yirmi bin lotla e, ne yapıyor? O hisse senedinde bir liralık düşüşe sebep oluyor ve e, sonraki gün yatırımcı biraz daha bezmiş oluyor. Çünkü her geçen gün paraya ihtiyacı olacak. Her geçen gün e, ne yazık ki yatırımcılarımız çoğunda bu var. Zannediyorlar ki tek kendi hisseleri düşüyor. E, bundan dolayı hisselerinden kol kesip aynı para, örnek yüz bin lirası vardı, altmış bin lirası kaldı. altmış bin lirasıyla bir başka hisseden ben bu zararı çıkartayım deyip oradaki o düşmüş olan hisse senedini almaya çalışıyor. altmış bin lirası kırk bine geliyor. kırk binden sonra başka hisseye gidiyor. otuz bine düşüyor ve psikoloji yıkılıyor. Ama bunun yerine ilk hissesinden kol kesmeyip beklese altmışı gene elliye düşecek. Bir fark olmayacak belki ama bu süreç bitene kadar işlem yapmaması onun faydasına olacak ve işlem yapmadığı için de şunu söylemek istiyorum. Borsa her zaman tarihi zirvesini yenileyecektir. Dönemler değişir, hükümetler değişir, siyasi iktidarlar, e, dünyadaki global e, haberler her zaman değişir. Para uyumaz, para bu borsada yatırımcıların takastaki bulunan lotları, şirket patronlarının lotları her zaman değer kazandırılmak zorundadır. Endeks gitmese gibi bile elinizdeki hisse senetlerinde bireysel hareketli yükselişlerin olması da söz konusudur.
E, ama tabii ki bunlar bekletecek. Biz e, e, Merkez Bankası Başkanı görevden alındığı zaman dokuz ay boyunca buna şahit olduk. Bu şekilde düşüş vardı. Ha şu var. Şimdiki sıkıntı şu. Coin'den gelen yatırımcılar, yani gidip coin'de batan yatırımcıların borsaya gelmesi borsadaki yatırımcının kalite ve niteliğini ne yazık ki azalttı. Yani e, sadece onların mesajlarını okumak bile beni gerçekten çok yoruyor. Bundan kaynaklı olarak da psikolojik anlamda yıpratıyor yatırımcıları. E, sürekli hızlı bir hareket, e, coin'deki gibi kısa sürede sert hareketler olmasını bekliyorlar. Bundan dolayı da ellerindeki düşüş olduğu zaman hiç acımadan piyasadan satışlar yapıyorlar. E, beş milyon yatırımcı demek çok büyük bir rakam demek. Tabii ki e, iki buçuk milyon yatırımcının şu an için on bin T L'nin altında parası olabilir ama yarın bir gün bu tutarlar büyüyebilir ve güzel bir e, borsaya para kazandırılmış olur. E, aynı zamanda e, şöyle de bir gerçek var. Yatırımcılar bilinçlenmek için bir çaba içerisine girmesi lazım. E, geçmişte örnek veriyorum bir yatırımcının yüz elli gün, iki yüz gün bir varlığı taşıması şu an otuz gün, yirmi beş gün, yirmi gün gibi rakamlara düştüğü için e, ne yazık ki borsada bir istikrar oluşmuyor. Yatırımcıların biraz daha orta uzun vadeye öğrenebilmesi ve borsadaki e, bu şeyi kontrol eden, denetleyenlerin de tekelleşmenin önüne geçmesi lazım. Yani bir hisse senedinde e, farklı farklı kişilerin üzerine toplanmış yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde ellisi toplanmış bir şekilde tahtanın piyasa koşullarına engel olacak şekilde birlikte organize hareket eden bu hesap sahiplerine bir önleyici tedbir getirmesi lazım. Ee, özellikle böyle düşen piyasalarda yatırımcıyı koruyacak şekilde yasaklanan pay adetini arttırması lazım. Ee, ve patronların pay geri alımını bir şekilde teşvik ettirmesi lazım. Bedellilerin onaylanmaması lazım ciddi anlamda. Bedelsiz veren e, şirketlerin onay süreci, aynı şekilde pay geri alımı olan şirketlerin süreçlerini hızlandırmaları e, bizim için fayda getirecektir. E, hiçbir açıklama yapmıyor yani şey Borsa İstanbul'un başkanı ya da S P K'nın başkanı. Süreçte her gün düşüyoruz ve, ve yatırımcı anlamında e, gerçekten agresif şekilde tepkiler geliyor. E, biz sakinliğimizi koruyalım. E, yani söylediklerim bazı kişilere mantıklı gelir. yüzde yüz doğru olmak zorunda değil. E, eleştirebilirler. Haklı ol-, oldukları taraflar olabilir. E, benim kendi kişisel görüşlerimdir bunlar. Yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. E, şu ana kadar kanalıma abone değilseniz de mutlaka bu videonun sonunda kanalıma abone olmanızı isterim. Teşekkür ediyorum.